Böyledir narsist. İlk başta seni öyle sarar ki dünyada tek kişi senmişsin gibi hissettirir. Ama aslında seni kucaklamak değil, sahiplenmek ister. Seni anlamak için değil, kontrol etmek için gelir. Böyledir narsist. Senin sınırlarını hiçe sayar. Çünkü onun dünyasında sen sadece bir araçsın. Güç gösterisi için kullandığı bir obje. Seni över ama o övgüler sadece bir kılıf. Altında yavaş yavaş eriten sözler gizlidir. Seni destekler gibi görünür ama aslında yanında durmak değil, seni gölgelemek ister ve sen kendini kaybederken bunu fark etmezsin. Çünkü narsist sevgiyle değil, egosuyla sever. Böyledir narsist. Onun için sevgi, sahip olmakla yıkmak arasındaki ince çizgidir. Bir gün o büyü bozulur ve o an en zordur. Çünkü giderken boşluk sana kendi gerçekliğini gösterir. Ama kalmak ruhunun yavaş yavaş erimesi demektir. Böyledir narsist.